Merhabalar arkadaşlar. Bugün yay çekme ve yay itme, yayın teknik özelliklerine dair çalışmalara ait videomuza hoş geldiniz. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi yay tutuşumuz çok hassastı. Bunu fazla fazla tutuş çalışmalarını bolca yapmanızı rica ediyorum. Çünkü bu derste özellikle anlayacaksınız tutuşun ne kadar önemli olduğunu, neden o kadar detaya indiğimi. Çünkü yayı çekerken yayın tutuşu, parmağın geleceği nokta, aman telde düz gitsin falan derken kafanız çokça karışacak. O yüzden yani ciddi manada özümsemeniz lazım. Dediğim gibi vücudunuzun bir uzvu gibi hakim olmanız lazım. Artık algınızdan yayı düşürmeniz lazım ki çekip itme noktasında daha doğru hareketler yapabilelim. Şimdi arkadaşlar keman tutuşunu ve yay tutuşunu bir önceki videomuzda detaylı bir şekilde anlattık. Şimdi kemanımızı tuttuktan sonra şimdi yay çekme dersinde özellikle rica ediyorum, elinizi sap kısmına koymaya çalışmayın. Yay çekip itme otuz sene sonra da eğer bir yay çekme durumunuz söz konusuysa boş telde yay çekildiğinde elinizi koymanıza gerek yok yay çalışmasında. Boynu da desteklemesi için kemanın alt yüzeyinden şu şekilde sol elinizle tutup kemanı boynunuza destekli bir şekilde tutun. Çünkü arkadaşlar sizden isteğim çalışmalarda en az boş tel çalışmalarında her bir telde beş veya on dakika en az. Bunu da hobi olarak yaptığınız için söylüyorum. Bu işi ciddiye alıp profesyonel manada yapacak olan arkadaşlar kesinlikle sadece her çalışma öncesi en az kırk beş dakika bir saat sadece yay çekmelerini rica ediyorum. Bunu ciddi manada düşünün. Ama hobi olarak yapanlar her bir telde beş ila on dakika arasında toplamda yine bir otuz dakikaya denk geliyor. Bu sürede bir çalışma yaparsanız çok iyi olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kemanımızı boynumuzda dediğim gibi tuttuk. Bakın sol tarafta zemine paralel ve sol elimle buradan destekliyorum. Şimdi yayı tutarken ilk etapta zorlanacaksınız. Burada şunu yapın arkadaşlar. Kemanı desteklediğimiz sol elimizi parmakları kaldırıp yayın uç kısmını şurada sıkıştırın. Bakın yay havada kaldı. Yine sol elimizle destekledikten sonra parmaklarınızı tek tek yayın üzerine sabitleyebilirsiniz başlangıç aşamasında. Sonrasında arkadaşlar şimdi tellerden bahsetmek gerekirse atlamıştım, çok özür dilerim.
Alttan ikinci tel la teli. La teli demek istediğim nokta şu arkadaşlar, herhangi bir nota basmadan boş tele yayı sürttüğünüzde alttaki tel mi teli, onun bir üzerindeki tel la teli, onun bir üzerindeki tel re teli, en üstteki kalın tel sol teli. Yani herhangi bir nota sol el yardımıyla herhangi bir nota basmadan sadece tellere boş bir şekilde yayı sürttüğümüzde en alt tel mi, onun bir üstü la, onun bir üstü re, onun bir üstü sol teli. Bunları lütfen not edin bir kenara. Çünkü aklınızda olmasını önemli rica ediyorum. Şimdi bunu yazdığınızı düşünerekten la teli, yani en altın bir üst teli. Genelde la teline başlayacağız. Akord ederken de kemanımızı önce la teline akord edeceğiz arkadaşlar. Genelde la başlangıcımız olacak, unutmayalım. Şimdi yayı da dediğim gibi sol el yardımıyla tuttuk ve yayı kaldırıp dirseğimi, kolumu özellikle açıyorum ki çekip iterken kolun açısı çok önemli. Bu açılara özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Yayımı tuttum. Arkadaşlar yayında üç bölüm olduğunu tekrar hatırlatayım. Alt, orta ve üst yarısı. Yayımızın üç kısmı. Alt, orta ve üst yarısı olduğunu söyleyelim. Şimdi arkadaşlar yayın kök kısmına yakın tarafını la telin üzerine koyacağım. Şimdi bakın bileğimde hafif bir çıkıntı var. Bunu fizik kurallarıyla açıklayabilirsiniz. Elimde herhangi bir ağırlık var. Bilek eklem noktasından haliyle aşağı doğru çekiliyor. Ya mantıken bunun çekilmesi lazım. Eğer böyle olmuyorsa siz anormal bir şey yapıyor olabilirsiniz. Yayımı tuttum. Parmaklarımla beraber aşağı doğru hafif bir bilek çıkıntısı görüyorsunuz. La telinin olduğu noktaya koydum. Bakın tam kökten değil. İşaret parmağımı başlangıç hiza alırsam işaret parmağımın önüne doğru bir noktadan yayı telin üzerine koydum. Arkadaşlar yavaş yavaş çekmeye başlıyorum ve çekerken sağ kolumun dirsek ve bilek noktasındaki hareketlerine dikkat edin. Öncelikle bakın normalde omuz hizam bu. Yani omuz hizamda dirseğimin geldiği nokta şu. Şimdi ben yayı kök noktasından la teline koymak için şu gördüğünüz dirseğimi hafifçe içeriye doğru bir hareket ettiriyorum. Şimdi birinci aşamada yayı çekmeye başladığımda dirseğim o geldiği noktayı geriye gidiyor. Geriye gidiyor. Buradan sonrasında dirsek ve bilek arası, yani ön kol diye tabir ettiğimiz nokta aşağı doğru açılıyor. Neden olduğunu şimdi söyleyeceğim. Şimdi bakın kolum içeri geldi. Çektim. Dirseğimin açısı bitti. Buradan sonra ön kol diye yani tabir ettiğimiz dirsek ve bilek noktasından dirsekten kolum öne doğru açıldı. Benim kolum bu kadar yetti, bu kadar. İlla ki yayın başından sonuna kadar kullanacağız diye bir şey yok. Burada dikkat etmemiz gereken nokta yayın köprü ve tuşenin uzantısının arasında düz bir çizgi şeklinde çekilip itilmesi. Bunun için de bu dirsekteki ve koldaki hareketler çok önemli arkadaşlar. Şimdi tekrar söylüyorum. Dirseğimiz yayı la teline koyarken gördüğünüz gibi hafifçe içeriye doğru geliyor. Bu hafif içeri geldikten sonra bu açıyı geri gitme hakkımız var. Fazlasını gidersek ne olur? Fazlasıyla geri giderse kolum yayın bu sefer tuşe ve köprü arasında savrulur durur ve güzel bir ses almamızı engeller. Lütfen bu noktada buna dikkat edelim. Köprüyle eşiğin, köprüyle tuşenin ortasına doğru yayı kök noktasından koyduk. Kolumuz içeri geldi. Çekmeye başladım. Bakın dirsek normal açısına gittikten sonra ön kol diye tabir ettiğimiz dirsek ve bilek kısmı öne doğru açıldı. Bu nokta neyi sağlıyor? Yayın düz bir şekilde hareket etmesi. Benim kolum buraya kadar yetti, buraya kadar. İlla ki bunu dibine kadar kullanmak zorunda değilim başlangıç aşamasında. Şimdi çekme noktasında dikkat etmeniz gereken noktalar bu. Arkadaşlar sadece çekme yapın. Bunun gerçekten olduğuna emin olduğunuzda, içinize sindiği andan sonra şimdi anlatacağım itme çalışmalarına başlayalım. Şimdi çekme noktasında yaptıklarımızı tekrar edersek. Dirsek gitti, kol açıldı. Şimdi burada şu yok ama tık tık sesin bölünmesi yok. Kesinlikle bir bütün halinde ve yayın kıllarının tellere sürttüğü her noktadan aynı volümde, aynı dengede ses çıkartmaya çalışalım. Eğer ki yayınızı köprüye yaklaştırırsanız metalik ve gıcırtılı bir ses alırsınız, kulağınızı rahatsız eder. Çok öne götürürseniz de yine olmaz. Dediğim noktayı karıştırmayalım. Tam ikisinin ortasında göz kontrolünde yaparaktan. Şimdi arkadaşlar çekerken yaptığımız hareketleri iterken aynı şekilde sırasıyla geri yapıyoruz. Şimdi çekerek başlıyorum. Dirseğim geri gidiyor. Ön kol açılıyor. Bitti. Bittikten sonra şimdi sırayla baktığınızda ne olacak? En son ön kol açılmıştı. Ön kol geri kapanıyor. Şimdi dirseğim içeri gidiyor. İçeri gidiyor derken çok büyük bir içeri gidiş yok. Az önce bahsettiğim birkaç santimlik bir açı. Şimdi tekrar itersek nasıl olacak? Ön kol geri geliyor. Dirsekle beraber itiyor. Şimdi ikisini bütün halde yaparsak dirsek noktama dikkat edin arkadaşlar. Yayımı la teline koydum. Dik bir şekilde duruyorum. Gözlerim de tutuşta neydi? Sola doğru çevirdiğimizde tuşayı görüyorduk. Göz kontrolünde yapıyoruz aynı zamanda yay üzerinde. Yayımı çekmeye başlıyorum. Yayın dümdüz inip dümdüz çıkması ve bahsettiğim yayın kıllarının tele sürttüğü her santiminden, her milimetresinden aynı volümde, aynı dengede güzel ses çıkartmaya çalışın. Şarkı çalıyormuş gibi düşünün arkadaşlar.
Ve geçiş esnasında sert vurgular yapmayın arkadaşlar. Gibi şeyler yok. Geçişleri olabildiğince hissettirmeden. Ve yayımızı diğer tellere çarptırmadan çekme ve itme çalışmalarına dikkat edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.